Osmanlı'nın en büyük denizcilerinden biri. Haritalarıyla dünyayı şaşırttı, denizleri Osmanlı'ya açtı. Ama sonra idam edildi. Peki neden? Piri Reis, Basra Körfezi'nde Portekizlilerle savaşırken, Osmanlı donanmasını geri çekti. Sebep, gemi eksikliği mi, yoksa emir mi bekliyordu? Kanuni Sultan Süleyman, başarısızlıkla sonuçlanan bu seferin sorumlusunu arıyordu. Ve parmaklar Piri Reis'i gösterdi. Bu bir hata mıydı, yoksa bir kumpas mı? seksen yaşında büyük kaptan, bin beş yüz elli dörtte idam edildi. Batılı denizcilerin yaptığı keşiflerle Osmanlı'ya karşı üstünlük sağladığı dönemde Piri Reis genç denizcilere yol gösterecek çok önemli bir kaynak hazırlıyordu. Hazırladığı kaynakta ise şu sözlere yer verdi. Belli rüzgarlar sekizdir, hepsi siyah, yeşil olur iki rüzgar arası, ey padişah, kırmızıyla tam on altı olur tamam, otuz iki eder hepsi ey dost adam. MindSnack, tarihin derinliği.